Avrupa Ekspres'i sunar.
Aşkın Uludağ davasına son gelişmeler. Habercilik adına bir ilki gerçekleştiren N R W temsilcimiz Arif Karaca, azılı katili görüntülemeyi başardı. Henüz altı buçuk yaşındaki Büşra'nın son yolculuğu Rhein Nehri'ne oldu.
Gerçekleşti diyebilirim.
Geçtiğimiz hafta başlayan Isvicre Ekspres bölümümüzden yepyeni ve ilginç haberler. Tüm Avrupa genelinde Kutlu Doğum Haftası kutlamaları. Deva Wohnungs Baugesellschaft'tan altın öğütler.
Şöyle oluyor mesela e, bu emekliliğe başlayan herkes için devlet yüz elli dört euro koyuyor yıllık.
Konutun ve finansın bir numaralı adresi Deva'nın danışmanı Beyhan Bektaş bu haftaki konuğumuz.
Artı her çocuk için yüz seksen beş euro.
It's been so long, long that I haven't seen your face.
Tişörtün dünya markası David Gerenzo'dan gençliğin moda dünyasından renkli sürprizler.
I'm trying to be strong, strong, but the strength I have is washing away.
Firma birlikte bu hafta Yasemin Caner Çağlayan ve Mehmet Ayşe Tavşan
İlk başta annem babamdan dolayı.
Acı ve iyi günlerimizde.
ailelerini tanıyacağız. Hepsi ve daha fazlası birazdan Avrupa Ekspres'te.
Emlakta Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin en deneyimli ismi Sadık Deveci, N R W Ekspres'i sunar.
Tarih on dokuz Mayıs iki bin sekiz. Yer Almanya'nın Krefeld şehri. Türk iş adamı Aşkın Uludağ, hunharca işlenen bir cinayete kurban gitti. Arkasından elleri kelepçelenip kulağının üst kısmından susturucu silahla acımasızca öldürülen Aşkın Uludağ'ın yası devam ediyor. Aşkın Uludağ arkasına yüzlerce sevenin gözyaşını bıraktı. Şimdi ise akan gözyaşlarının dinmesi için tek umut azılı katilin hak ettiği cezayı alması. Azılı katilin görüntüsünü ise ilk kez N R W temsilcimiz Arif Karaca görüntülemeyi başardı. Habercilik adına gerçekleşen bu ilk görüntülerde azılı katil Fred Whiting duruşma salonuna ilk duruşmanın aksine elleri kelepçesiz olarak getirildi. otuz bir Mart'ta gerçekleşen Aşkın Uludağ'ın ilk duruşmasında soğukkanlı duruşu ile bütün nefretleri üzerine toplayan azılı katil, soğukkanlı duruşunu üçüncü duruşmada da sergilemeye devam etti.
Azılı katilin soğukkanlı duruşunu ise delip geçen Aşkın Uludağ'ın ailesinin bakışları ise tüm duruşma boyunca devam etti. İki avukat tarafından savunulan azılı katil konuşmamayı tercih ederek söylemek istediklerini avukatları aracılığıyla iletti. Azılı katil avukatları aracılığıyla "Beni tehdit ediyorlar. Beni öldürene on bin euro para ödülü koymuşlar ve ailem tehdit altında" dedi.
Evet Kemal Bey, bugün üçüncü duruşma değil mi efendim?
Evet efendim.
Neler söyleyeceksiniz, değerlendirmeniz?
Biz adalete güveniyoruz. Allah'a da güveniyorum ben. Allah'ından bulsun. Ben hani bizim böyle biz Rabbimize, adalete sonsuz güvencimiz sonsuz. Çıkacak kararlar da yüksek mahkemeye de saygı duyuyorum. Hani
İş yüksek mahkemeye gidiyor değil mi efendim?
efendim durum öyle gösteriyor ama ben mahkemeden, adaletten güvencim sonsuz yani.
Katilin avukatı neler söyledi? Biraz önce siz kendiniz dinlediniz. Böyle bir tehdit söz konusu deniliyor. Siz buna katılıyor musunuz efendim?
Haşa, haşa.
Siz zaten başında bile söylediniz.
Hayır, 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 hayır. Öyle, öyle, öyle bir şey. Aynen.
Soğukkanlılıkla bu olaya girilecek değil mi efendim?
Aynen efendim. Biz Allah'a bırakıyoruz, adalete bırakıyoruz işe. Biz kendimiz öyle hiç kesinlikle böyle söz konusu olmamıştır, olmamıştır da.
Ka- katil konuya girmiyor. Niye girmiyor? Bu şu anda hakim mecbur konuşacaksın dedi değil mi efendim?
Öyle dedi efendim. Biz de bir merak ediyoruz. Biz de madem ki e, doğruyu anlasın, doğruyu biz de bilelim. Hani bizim istediğim, benim istediğim de bu. Hani ben başka bir şey istemiyorum yani, doğruyu, gerçekler neyse anlasın. Bir insan Allah huzurunda doğru konuşur, bir de mahkeme huzurunda doğru konuşur. Burası herkesin hür ira- iradesine göre. Burada kimse kimseye korkacak bir şey yok. Edecek bir şey de yok. Biz Allah'a bıraktık. Biz adalete bıraktık. Başka yapacak. Hani ben bekliyoruz. Konuşsun, biz de bilelim. Biz de bilelim yani.
Üçüncü duruşma gününde katil zanlısı kendisinin ve ailesinin tehdit altında olduğunu iddia etti. Bu iddialarla ilgili de bir tanık ismi verdi. Tanık hapis, hapishaneden getirildi ve dinlendi. Ve sonunda iddiaların gerçek olmadığı, yalan olduğu tespit edildi. Ve
Hakim tarafından hemen zaten anlaşıldı değil mi efendim?
e, tabii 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 kesinlikle tavrından vesaire.
Üçüncü duruşmaya kadar e, zanlı konuşmadı ama şu anda hakim konuşacak diyor değil mi efendim?
Şimdi hakim tabii ki tekrar e, katil zanlısına dönüp şunu sordu. Dedi ki bu cinayet suçlaması ile ilgili konuşacak mısınız, beyan verecek misiniz diye e, sordu. Katil zanlısı sanırım baştan da dediği gibi bir beyan vermek istiyor. Fakat bu dördüncü duruşma gününde öyle olacak mı olmayacak mı daha henüz belli değil. Biz bekliyoruz. Biz her duruma hazırız ve e, her duruma göre de gerekenleri yapacağız.
Duruşma ise on altı Mayıs iki bin dokuz tarihine ertelendi. Almanya'nın Krefeld şehrinde iş adamlarımıza sorduk. Gerçekten ekonomik kriz var mı?
Evet, Çınar Market'in sahibi Mehmet Bey. Mehmet Bey, küresel kriz nasıl, var mı Almanya'da? Sizlerin görüşlerinizi alalım.
E, merhaba Arif abi. Bizi seçtiğiniz için e, teşekkür ederim. Şu anda normal şartlarda yok. Bize göre yok.
Neden yok?
Neden olmadığını sana detaylarını söyleyebilirim. Çünkü yiyecek olduğu için yani bizi fazla etkilemedi.
Etkilemiyor. Yani vatandaşlar ihtiyacı olan şeyi alıyor, değil mi?
Evet, şu anda yani o durum onu gösteriyor.
E, işçiler açısından e, yeterince işçi bulabiliyor musunuz?
Hayır, e, işçi bulamıyoruz şu anda. Çünkü bana kasap lazım.
Evet.
İki haftadan, üç haftadan bu yana kasapsızım.
Ama vatandaşlar diyor ki e, kriz var, işte iş yok diyorlar. E, buna e, neler söylemek istersiniz?
Ee, Arif Bey şöyle hitap edeyim size. Çünkü bizim insanlarımız yani kahvede oturmak varken yani kahvede oturmayı tercih ediyorlar çalışmaktan yana.
Yanımızda Coşkun Karacan var. Coşkun Karacan, kaç yıldır ki süpermarketin içerisindesiniz efendim?
on yedi, on yedi yıldır süpermarketle uğraşıyorum. Ve küresel kriz, e, Almanya'nın herkes dediği küresel kriz şu anda bize vurmuş değil. Böyle bir küresel krizde yaşamadık. Aks
E neden, neden yaşamadınız? Şu anda yiyecek içecek olduğu için mi acaba?
ya şu anda tam yaz mevsimi olduğundan dolayı, bütün meyvelerin bol olduğu bir çeşit, e, yelpazesi geniş olduğundan dolayı şu anda bir küresel kriz, e, bize vurmadı diyeyim ben.
Bazı iş adamlarımız e, işçileri bulamadıklarından bahsediyorlar. Gidip kahvelerde veya da orada kıyıda köşede oturuyorlar diyorlar. Gelip biz, biz de işçi olarak çalışmıyor diyorlar. Siz buna neler diyorsunuz?
Evet, doğru diyorlar çünkü burada gerçekten Almanya'da şimdi Arbeitsamt dediğimiz e, Vaterstaat diyorlar. E, o Arbeitsamt olduğu müddetçe insanlar orada aldığı miktar parayı şu andaki olan e, çalışan iş yerleri veremiyor. Çünkü bir küresel kriz diyorlar ama küresel kriz yok olduğunu e, söylüyorum ben kendi şahsım.
Yani yardım geldikçe insanlar iyice tembelleşiyor diyorsun.
Kesinlikle çalışmayı istemiyorlar.
Evet. Yani süpermarketlerde küresel kriz yok.
Şu anda küresel kriz diye bir şey yok.
Sizler yıllarca emlakın içerisindesiniz.
Evet.
Almanya'da iki bin dokuz yılında küresel kriz var mı?
Bu soruyu bana üç ay önce sorsaydınız ben yok derdim. Ama şu son bir iki ay içinde e, küresel krizin Almanya'da vurduğunu kendimiz e, iş alanında bunu kendimiz de gördük ve şu anda küresel kriz Almanya'da var ve emlak piyasasında şu anda e, başlamış durumda. Bunu e, son zamanlarda veya son e, bir ay içinde e, değişik şartlar altında e, bu krizi yaşamaya başladık. E, Bunu bizim alanımız olduğu için e, bu krizde en fazla e, bizim vatandaşlarımız e, şu anda yıpranmış du- durumda. Bazı e, firmaların çoğu kapanmış durumda e, veya e, büyük firmaların çoğu e, iş krizine girmiş durumda veya kısa çalışmaya girmiş durumda. Tabii bu e, firmalarda çalışan e, bizim vatandaşlarımız büyük panik içinde. E,